Merhabalar. Geçen dersimizde arayüzde hangi alanlarda hangi düğmelerin, komutların yer aldığını konuşmuştuk. Bu dersimizde ise arayüzün kullanımına dair ve özelleştirilmesine dair bazı konuların üstünden geçeceğiz. Şu ana kadar herhangi bir bilgisayar programı kullanan arkadaşlarımız sol tuşla komutların tıklandığında çalıştığını tahmin etmiştir diye düşünüyorum. Mesela bir çizgi komutu çalıştıracağımızda komutu buluyorsunuz, üstüne geliyorsunuz ve sol tuşla tıklıyorsunuz. Daha önceki dersimizde bahsettiğimiz üzere Command Panel kısmında çalıştırılan komutu size Rhino söylüyor oluyor. Peki çalıştırdıktan sonra çizmek istemiyoruz, vazgeçtik, ne yapacağız? ESC tuşuna basaraktan çıkabilirsiniz. Bakın ESC tuşuna bastığım anda Command Panel komut bekler hale geri geldi. Şu satır mevcut işlem durumu, üstteki satırlarsa geçmişi anlatır. Bunu lütfen unutmayalım. Şu anda mevcut halinde komut bekliyor program. Sol tuşla komutları çalıştırdığımız gibi yine geçen derste bahsettiğimiz şu tırnaklara dikkat edecektik. Mesela ben az önce bir polyline komutu çalıştırdım. Ama aslında şurada bir de bir tırnak var bu komutun altında. Bu tırnağı tıkladığımız zaman sol tuşla diğer çizgi line komutları görünüyor ve buradan seçim yapabiliyorsunuz. Bu tırnak sahibi olan düğmelerimizin, komutlarımızın tırnakların altında yer alan diğer komutları görmenin bir diğer yoluysa mesela bakın şuradaki boolean komutlarında yapayım. Düğmeyi sağ tıklamaktır. Bakın sağ tıkladığınız anda o tırnağın oraya gelmenize gerek kalmadan alternatif komutları açtı. Box için de aynı şey geçerli, yüzey için de aynı şey geçerli. Tabi burada şöyle bir nüans var. Az önceki line komutuna gelirsek onu sağ tıkladığınızda bunun olmadığını göreceksiniz. Yani çünkü bakın bunu sağ tıkladığınızda başka bir komut tanımlı. Düğmelerin üzerine geldiğiniz zaman Rhinoceros size sol tuşa basarsanız ne olacağını, sağ tuşa basarsanız ne olacağını gösterir. Bakın sol tuşa basarsam polyline komutunu çalıştıracağım. Sağ tuşa basarsan line segments komutunu çalıştıracağım diyor. Bu da lütfen aklınıza bulunsun. Bu kısımlarda ise bakın sağ tuşta mesela boolean komutlarında sağ tuşta herhangi bir komut tanımlı olmadığı için sağ tuşa bastığınızda o tırnağın açtığı menü açılmış oluyor. Tırnağın açtığı menüyü açmak için üçüncü bir yöntemse komutun üstüne gelip sol tuşu basık tutmaktır. Bakın basık tuttuğunuz süreyi biraz basık tutup beklediğinizde yan tarafa bu menü açılır. Sol tuştan elinizi kaldırmadan bu açılan menü üzerinde dolaşır. İstediğiniz komutu seçtiğinizde sol tuştan elinizi kaldırırsınız. Bu şekilde de bu kapalı gizli menülerimize ulaşabiliyoruz. Bu sol tuşu basılı tutma komutu bütün şeylerde işe yarar, bütün düğmelerde işe yarar.
Özelleştirme konusuna gelelim. Biz eğitimlerimiz boyunca Rhino'nun arayüzünü hiç özelleştirmeyeceğiz. Standart haliyle kullanacağız. Herkes de aynı olması için. Profesyonel kariyerinizde de eğer belirli bir işi sürekli yapıp inanılmaz hız kazanmanız gereken bir durum yoksa menüleri standart kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü genellikle kariyerinde özelleşmiş menülerle çalışan arkadaşlarımız kendi bilgisayarları hariç başka bir bilgisayara geçtikleri anda "Aa, bende bu kısa yol öyle değildi, aa bende bu düğme orada durmuyordu" gibi sorunlar yaşayabiliyorlar. Ya da tam tersi, geçen gün mimar bir arkadaşımın 3ds Max konusunda bir sorusuna yardımcı olmak üzere bilgisayarına bağlandım. Özelleşmiş menüler kullandığı için bu sefer ona yardım etmek için gelen ben, abi senin bu düğmen nerede? Aa sen şu kısa yolu değiştirmişsin. Yani temel kullanımda sorunlar yaşamaya başladık. Bu yüzden dediğim gibi size çalışma süreçlerinizde inanılmaz zaman kazandırmayacaksa, sürekli olarak yaptığınız çok sınırlı bir işi sürekli yapan bir iş akışınız yoksa özelleştirmek yerine menülerinizi Rhino'nun standart arayüzünde ustalaşmanızı tavsiye ederim. Özelleştirme tarafını da şu şekilde yapabiliyoruz. Çok basit bir işlemle başlayalım. Bu bahsettiğimiz arayüz alanlarının aralarına mesela viewport'umuzla Properties kısmının alan arasına mouse'unuzu getirdiğinizde mouse'un çift başlı bir oka dönüştüğünü görüyorsunuz. Bu sırada sol tuşu basılı tutar ve sürüklerseniz Properties ile Viewport'un monitör alanınızı nasıl paylaşacağını değiştirmiş olursunuz. Ben Properties kısmının birazcık kalınlaşmasını seviyorum. Çünkü burada fark ettiyseniz çok fazla detay var. Bu detayları rahat okumak adına Viewport'tan biraz çalmak benim için makul oluyor. Aynı şeyi yukarıda bakın tanımladığımız menü alanlarının arasında mouse'umuzu gezdirirken çift başlı oka dönüştüğünü gördüğümüz zaman biz burada sol tuşa basıp sürüklersek porsiyonlama yapacağını anlıyor olacağız. Programı kullanırken dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta şu. Ben bu araya gelince sol tuşa basıp sürükleyince o kayıyordu diye düşünerek çift başlı oku görmeden direkt sürüklerseniz hiçbir şey başaramazsınız. Hani arayüz siz programa bir şeyler yapacağınızı anlatabilmeniz için var. Aynı zamanda arayüz programın ne yapacağının da size ipucunu veren bir yapıdır. Yani siz buraya geldiğinizde o çift başlı oku gördüğünüz anda şunu anlıyorsunuz. Aa, şimdi ben tıklayıp sürüklersem porsiyonlama yapacak. Bunu görmeden lütfen tıklayıp denemeyin. Hani ben tıkladım olmadı gibi bir cümleyi çokça söyleriz. Ama ne zaman tıkladığımız, mouse hangi konumdayken, hangi şekilde bize ipucu verirken tıkladığımız çok önemlidir. Lütfen bunu atlamayalım.
Özelleştirmeye dair ikinci bir aksiyonsa yine bu menü alanlarımız üzerinde dolaşıyorum. Bakın şurada çift başlı ok oldu. Porsiyonlama yapacak demektir. Bunda artık bir sorunumuz yok. Biraz aşağısına indiğimde dört başlı bir oka dönüştüğünü görüyorsunuz. İşte bu mouse'unuz dört başlı oka dönüşürse bir menü alanı üzerinde, bir arayüz alanı üzerinde tıklayıp sürüklediğinizde o üzerinde bulunduğunuz arayüz bölümünü floating yani yüzer hale getiriyor program. Ve bakın buradayken yüzer halde olan bir menüyü dört başlı da okla tıklayıp basılı tutup sürüklediğimde de yerini değiştiriyor oluyorum. Ama bakın biraz yukarı gittiğimde çift başlı ok olduğunda ebatını değiştiriyor oluyorum. Floating hale getirdiğiniz bir menüyü kapatabilirsiniz ya da istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Eski haline gelmesini istiyorsanız da şunu yapabiliyoruz. Floating halinde böyle yüzdürürken oraya yaklaştığınız zaman bakın mor bir gölge oluşturuyor. Bu gölgeyi oluşturduğunda ben bu menüyü buraya dock edeceğim. Yani yanaştırıp yerleştireceğim demiş oluyor program size. Bu gölgeyi gördüğünüzde bıraktığınızda oraya tam olarak oturacaktır. Yani sizin gelip tam oturacak şekilde şuraya yaklaşmaya çalışmanıza gerek yok. Hatta bakın oraya yaklaştığında o gölge oluşmuyor ve bu haliyle kalıyor. Halbuki şuraya yaklaştığımda görüyorsunuz o gölge oluşuyor ve yerleşiyor. Aynı şeyi bu arada bu floating hale getirip getiremeyeceğiniz menüleri anlamanız için bir küçük güzel ipucu var. Bakın şurada iki tane satır var. İki tane gri çizgi var. O iki gri çizginin olduğu yere mouse'u götürünce mouse'unuz dört başlı hale gelir. Bakın aynı iki gri çizgi burada da standart sidebar'ımın en üst kısmında var. Görüyorsunuz sidebar'ı da yüzer hale getirebiliyorum. Mesela standart toolbar'ımın üstünde bakın o iki başlı şey şurada gelince dörtlü hale geliyor. Hani o çizgiler var ama çok ince bir yerde. Ama bakın şuraya gelince dört başlı mouse oluyor. Bu yine ne demektir? Yüzer hale getirebilecek demektir. Ya da bakın standart toolbar'ın sol tarafında da o iki satır çizgi var. Oraya gidince de dört başlı hale geliyor ve yine yüzer hale getirebiliyoruz. Yani mouse'umuzun şekli de çok önemli. Ben burada bakın gri çizgi şurada var diye oraya gittiğimde dört başlı değil iki başlı hale geldiği için floating hale getirmeyecektir. Bu görsel ipuçlarını, arayüzünün bize verdiği görsel ipuçlarını her zaman çok önemseyeceğiz. Şimdi işte bu şekilde menülerimizi açıp kapatırken bazen şöyle durumlarla karşılaşıyoruz. Geliyoruz, Properties ekranını yüzer hale getiriyoruz. Sonra panikliyoruz, kapatıyoruz. Artık Properties ekranınız yok. Sidebar'ı Yüzer hale getiriyoruz. Ya bu neydi bilemedim deyip kapatıyoruz. İşte geliyoruz, standart <laughs> toolbar'ımızı kapatıyoruz. Ben de sizdeki düğmelerin hiçbiri yok hocam noktasına geliyor konu. İşte bu noktada yapmamız gereken şudur. Geçen dersimizde bahsettiğim yukarıda text bazlı menümüzde bunu yok edemiyorsunuz. Bir düğme vardı, bir bölüm vardı hatırlarsanız. Tools'un altında Options kısmı. İşte bu Options kısmında Toolbars kısmına geliyoruz. Toolbar'lar arayüzümüzün işte menüleri, tool düğmelerini içeren alanlarının ismi. Ve burada Restore Defaults diye bir düğmemiz var. Şu anda toolbarları özelleştirip çeşitli isimlerle kaydedebiliyorsunuz. Rhino standart halinde default isminde bir dosyayla kaydedilmiş oluyor. Ve burada Restore Defaults dediğinizde Rhino'ya sen menülerde yapılan bütün değişiklikleri yok say, başa dön, standart haline dön demiş oluyorsunuz. OK'ye bastık. Şöyle bir nüans var. Hemen yapamıyor Rhino. Hani menüleri sıfırlayabilmem için Rhino'yu yeniden açman gerekiyor diyor. Tamam diyorsunuz, OK diyorsunuz. Sonrasında Rhino'yu kapatıp yeniden açıyor oluyoruz. Evet, Rhino'yu kapatıp yeniden açtım. Menülerim geri geldi. Bir nüans haricinde bakın Properties menüsü geri gelmedi. Eskiden sidebar da geri gelmezdi bu reseti yaptığınızda. Yeni versiyonlarda bunu düzelttiler. Ama Properties menüsü hala toolbarları resetleyerek geri gelmiyor. Bunu bizim açmamız gerekiyor. Properties'i View kısmından bakın Viewport Properties, Display Options gibi seçenekler var. Ya da Edit kısmından Object Properties'i açarak geri getirebilirsiniz. Bir sekmelerden oluşan bir grup menüsü olduğu için hangisini açarsanız, yani şöyle göstereyim. View'dan Viewport Properties'i açsaydım da bu gelecekti. Edit'ten Object Properties'i açsaydım da bu grubumuz gelmiş oluyor ve eski yerine koyuyorum. Eski yerine koymanın bir başka yolunu göstereyim. Menülerinizin şu isim kısmını çift tıklarsanız programdaki standart dock edilen yerine otomatikman gidecektir. Menülerimizi kişiselleştirmeyi, basit bir şekilde kişiselleştirmeyi ve standart hale geri getirmeyi öğrenmiş olduk. İlerleyen derslerimizde düğmeleri bulmakta zorlanırsanız bu yöntemleri kullanarak Rhino'nuzu standart menülü hale getirmenizi tavsiye ederim. Çok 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 ekstrem durumlarda asla beceremezseniz menüleri sıfırlamayı, Rhino'yu komple kaldırıp yeniden kurmak menülerinizin sıfırlanmasını sağlıyor olacaktır.